Merhaba arkadaşlar, F M Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş kariyeriyle devam edeceğiz. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, Beşiktaş'la her şey yolunda, Şampiyonlar Ligi'nde, ligde gayet iyi ilerliyoruz. Bu bölümde de böyle bol gollü bir bölüm bekliyorum arkadaşlar. Ligde üç maçımız var. Yayına başlayalım, orada konuşuruz. Evet arkadaşlar, yayına başladık. Önümüzdeki maç Samsun'la evimizde oynayacağız. Sonrasında Bodrum ve Karagümrük'le maçlarımız var. Tabii, e, deplasmanda belki zorluk olabilir ama yani Bodrum ligin dibinde, Karagümrük yine aşağılarda, Samsun aşağılarda. Yani böyle bol gollü bir bölüm bekliyorum. üç maçı da kazanacağımız bir bölüm bekliyorum ama, e, tabii bunun için önce oynamak lazım. Ligin durumuna da baktığımızda bir maç eksiğimiz var ve Galatasaray'dan üç puan öndeyiz. Bu maçı kazandığımız takdirde puan farkı altıya çıkacak. Ligde işler biraz daha rahatlayacak diyebiliriz. Samsun maçıyla devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Samsunspor'la oynayacağız. Evimizde lig maçı. Şöyle taktiğe geldik. Hücum taktiğiyle çıkacağız. Ozan'ın sakatlığı var. Kartal Kayra cezalıymış. Şöyle Emrecan sakatmış. Pereira'yı koyduk bu tarafa da şu Fernandez'i kadroya alalım. Ee, Melvin Bard'ı koyalım şöyle. Zeki'ye söz vermişiz. Zeki'yi de oynatalım. Başka söz verdiğimiz kimse var mı? Ee, Baxter'ın sakatlığı var. Şu anda Emir oynuyor. Emir Yaşar oynuyor. Fernandez'e ne söz vermişiz? Ona da forma süresi demişiz. Aynen. Ama Fernandez'e oynatır mıyız? Oynatalım bakalım. Oynasın inşallah sakatlanmaz. Ee, ön tarafta Mustafa ile başlayalım? Vahi ile başlayalım. Sonraki maçlarda belki Mustafa'yı alırız. Solda Semih'le devam edelim. Türk dengesi var herhalde. Aynen, bayağı Türk oyuncularımız var. Bu şekilde çıkalım bakalım nasıl bir maç olacak. Evet arkadaşlar, Samsun'la oynuyoruz evimizde. Lig maçı. Bakalım nasıl bir maç olacak. Gollü bir galibiyet bekliyorum ama üçlü defansla oynuyorlar. O biraz sıkıntı olabilir. Volse frikik kullanıyor. Volse'nin şutu dışarı gitti az farkla. İlk pozisyon bu şekilde gerçekleşiyor maçta. yüzde yetmiş toplu oynamayla oynuyoruz. Hani biraz pozisyon bulmamız gerekiyordu açıkçası. Henüz istediğimiz gibi pozisyona giremedik. Şöyle biraz uzun pasla oynayalım. Dikine oynayalım. Baskımızı arttıralım. Önde oynayalım. İlk yarım saati geride bırakmak üzereyiz. Henüz gol bulamadık. Bol gollü olacak dedik. Nazar mı değdirdik acaba diye düşünüyorum. Şimdi sol kanattan Melvin Bard, Semih. Semih'in ortası Mayorana. Sağda Zeki'nin şutu dışarı gitti. Zeki çok iyi bir vuruş yapamadı. Kaleyi tutturamadı. Son on dakika ilk yarıda Yani bayağı bir pozisyona girmiş olmamız lazımdı ama giremiyoruz bir türlü. Ercan son anda uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Andron gelen ve korner mi? Kornere çıkıyor top. Biraz daha demek ki hücumu arttırmamız gerekiyor. Ola, Aina dışarıda da boşta adamları var. Arka direğe doğru ortası. Pandron gelen Zeki son anda engelliyor. yedi şut bir isabetle oynuyoruz. Gerçekten pek yani bir isabet iyi değil yani yedi şut, yedi şut da hani artabilirdi de bir isabet iyi değil. Şöyle yapalım. Ee, yüklenelim. Yüklenelim. Semih şöyle yaratıcı forvet diyelim. Diyelim. Drago'yu alalım. Vahiy zaten oynuyor. Ee, Pereira'yı alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Yani biraz da bu şekilde bakalım. Kaleyi gördüğünde vur. Geniş oyna. Uzun toplu oynayalım. Yani şimdi rakiple uğraşmayayım şeylerle. Bakalım, biraz daha bakalım. Duruma göre gol bulamazsak bunlara da bakarız. Taç atışı kullanıyoruz. İkinci yarıya başladık. Majorana topu aldı. Yusuf uzun bir pas denemesi isabetli olmadı. Ercan sağda boşluk buldular. Ola Aina Bart'tan güzel bir müdahale denemesi ama top bizde kalmadı. Şimdi kazandık topu. Drago aldı topu. İlerliyoruz. Drago sol kanattan müthiş pas. Majorana topu ağlara gönderdi. Bir offside şüphesi var. Bakalım karar ne çıkacak. Yani Drago girer girmez bekleneni yapıyor ama maalesef gol iptal edildi. Buluruz, bir gol buluruz diye düşünüyorum. Vahiy gerçekten kötü. Gomez korneri kullanıyor. Ortası isabetli olmadı. Ercan'la uzaklaştırıyorlar. Top bizde. Gomez. Orta arka direğe doğru. Zeki vuramadı. Majorana. Tekrar Zeki görür mü? Orta açtı. Semih vuramıyoruz. Vuramıyoruz. Ercan'la bir kontra fırsatı yakaladılar. Ercan sağ kanattan geliyor. İçeriye çıkardı. Top bizde. Yusuf. Yusuf verdi pasını Drago. Gomez. Gomez ilerliyor. Mayorana'yı gördü. Majorana tuttu topu. O içeriye çıkardı. Vahiy topu ağlara gönderiyor. bir sıfır yakalıyoruz arkadaşlar. Yani gerçekten çok bekledik bu gol için. Güzel oldu, hoş oldu. Zeki Çelik taç atışını kullandı. Majorana geriye döndü Ahmet Otsic. Leo Pereira. Melvin Bart aldı topu. Ahmet Otsic. Gomez. Majorana sağ kanattan içeriye girme çabasında indiriyorlar. Penaltı kararı geliyor ama içeride mi dışarıda mı meselesi var. Bakalım karar ne çıkacak? İnceleme yapılıyor. Penaltı verildi arkadaşlar. Muhtemelen Yusuf mu kullanacak? Vahiy de olabilir. Vahiy galiba. Vahiy topun başında ve topu ağlara gönderiyor. Çok klas bir şekilde iki sıfırı yakalıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir iki değişiklik yapalım diyorum ama Yani Yusuf'la kimi değiştirebilirim? Samu'yu belki alabilirim. Hadi bir Samu'yu alalım. Şatka topu aldı. Vahi baskısı sonuç verdi. İçeriye çıkarıyor. Mayorana girmedi. Semih. Tam dışarıya gitti top. Mayorana yerine de Hekimoğlu'nu alalım. iki sıfırlık üstünlüğümüz var maçta. Samu korneri kullanıyor. İsabetli değil ortası. Semih'le atak tazeleyeceğiz. Ahmet Otsic, Gomez, Samu. Samu'dan güzel bir pas denemesi. Zeki. Semih arka direkte topu ağlara gönderiyor. Offside yok, bir şey yok. üç sıfır. Öndeyiz arkadaşlar. Zeki ile Costinha'yı da değiştirebiliyor muyuz? Değiştiriyoruz. Yeteri kadar Türk var demek ki. Gerçi kim? Ha, Semih, Mustafa, Emir. Tabii kaleci de Türk olunca sıkıntı olmadı. Descamps kale vuruşunu kullanıyor. Uzun oynuyor. İndirelim o topu. İndirdik. Semih tuttu topu. Mustafa. Vahi karşı karşıya. Vahi topu ağlara gönderdi. Hocam bir şey yok be. Neyin offside ya? dört sıfır yakalıyoruz arkadaşlar. İnceleme yapılıyor. Gol geçerli. Tertemiz. dört sıfır yaptık. İlk yarıda gerçekten zorlandığımız maçta ikinci yarı biraz daha iyi geliyor bize. Samu maalesef pas hatası. Rodrigo sağda Ola Aina. Ola ortası Emir'de kaldı. Şimdi bizim hatamız olacak muhtemelen. Emir uzun oynuyor. İndirelim o topu. Onlar indirdi. Top bizde kaldı mı? Henüz kalamadı. Şimdi bizde Gomez, Ahmet Otsic, Costinha. Sağ kanattan geliyoruz Costinha'yla. Uzun bir pas denemesi. Maalesef topu kaptırıyoruz ama Samu bu kez girdi araya. Melvin Bard bu kez sol kanattan geliyoruz. Güzel ortalar. Ortaladı. Mustafa dışarıya gitti top. Tüm değişiklikleri yapmıştık. Son on dakika maçta yirmi şut sekiz isabetle oynuyoruz. Gayet güzel. dört gol. Gayet yeterli. üç dakika uzatma verildi ve maçı bitiriyoruz. üç puanı alıyoruz. Puan farkını altıya çıkarıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bodrum'la maçımız var. Deplasmanda oynayacağız. Şöyle taktiğe geldik. Ee, bu kez Melvin Bard'ın cezası var. Aytuğ'un cezası var. Emrecan'ın sakatlığı sürüyor. Ee, sol bekte birini düşünebiliriz. Costinha'yı şöyle bir deneyelim. Daha şöyle yapalım. Şimdi bu böyle. Bir dakika, Costinha solda oynuyor mu? Oynamıyor. Zeki biraz daha oynayabiliyor. Tamam. Kayra yerine Pereira'yı koyalım. Onun dışında Rıdvan'ı belki buraya atabiliriz. Fernandez oynasın.
Idovu, Buga'yı da alsak hoş olur aslında. Buga'yı alalım. Türk dengesi nasıl? Yusuf, Emir, Zeki var. Sıkıntı yok. Baxter da iyileşti aslında. Bir maç daha bekletir miyiz? Bir maç daha bekletelim. Sonraki maç direkt Baxter'la başlarız. Diyelim. Yani bu şekilde devam edebiliriz gibi. Bunun sakatlığı var. Serdar Saatçı'yı da alalım şöyle. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Ve maça başladık arkadaşlar. Bodrum karşısında deplasmanda oynuyoruz. Gollü bir galibiyet bekliyoruz. Bakalım becerebilecek miyiz? Bodrum ligde son sırada bulunuyor. Serdar aldı topu. Serdar ilerliyor. Vahiy kaçtı. Onu gördü ve Vahiy topu ağlara gönderdi. Serdar'dan güzel bir asist. Vahiy iyi bir koşu göstermişti. Rahat bir şekilde golü bulduk. İkinci dakikayı doldurmadan golümüzü atıyoruz. Güzel. bir sıfır başladık maça. Bakalım devamı gelecek mi? Zeki Çelik, Fernandez, Yusuf, Costinha. Costinha kaptırıyor. Brazao ile çıkmaya çalışacaklar. Brazao, Ambrogio ceza sahasına girdi. Şutunu çekti. Yan ağlarda kaldı top. Kaleci Emir de bayağıdır birkaç maçtır e, güzel bir performans sergiliyor. Yani sıkıntı yaratmadı en azından. Fernandez korneri kullanacak. Ortası ön direğe. Pereira. Çok net bir kafa vuruşu. iki sıfır. Çok güzel bir gol. Fernandez'in asisti. Pereira'nın mükemmel kafa golü. İlk on beş dakikayı geride bırakıyoruz. iki sıfırlık üstünlüğümüz var. altı şut beş isabetle oynuyoruz. Gayet güzel. Toplu oynama yüzde altmış. Gayet iyi bir şekilde oynamaya devam ediyoruz. Bakalım ilk yarıda gol sayımızı arttırabilecek miyiz? Yarım saat geride kaldı. Fernandez korneri kullanıyor. Bu kez isabetli değil. Tekrar Fernandez'de top. Fernandez şut açısı mı arıyor? Pas verdi. Boga geriye döndü Pereira. Pereira Zeki ile oynadı. Zeki bu maçta sol bek oynuyor. Zeki hadi pas verdi ama orta da açabilirdi. Sol ayağı pek kuvvetli değil. Zeki şimdi ortaladı. Arka direkte Vahiy direkten döndü. Çizgiden de çıkarıyorlar. Karambol oldu ama gol gelmedi maalesef. Serdar'ın müdahalesiyle topu kazanıyoruz ama Serdar biraz sert bir müdahale yaptı. Sarı kartı da gördü. Yusuf verdi pasını Vahiy. Vahiy aradan Boga'yı gördü. Boga önüne aldı ama pozisyona giremedi. Serdar ceza sahası dışında Costinha. Costinha, Vahiy ve top ağlarda. Costinha'nın güzel pası. Vahiy iyi değerlendirdi ama tabii ki bir offside kontrolü olacak. İnceleme yapılıyor. Gol geçerli. üç sıfır yakalıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel oynuyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Önceki maçta ilk yarı biraz sıkıntılıydı. Yani bu üçlü defanslarda sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bu maçta herhangi bir sorunumuz yok. Şöyle diyelim. Direkt ikinci yarıya başlayalım arkadaşlar. Serdar'la birini değiştiririm. Samu'yu Mamu'yu alırım.
Yusuf verdi pasını Costinha. Ahmedhodzic. Solda Boga'ya geçmedi top. Ambrogio sağ kanattan geliyor. Leo Pereira girdi araya. Boga ile çıkıyoruz. Fernandez. Kaçan oyuncularımız var. Majorana. Bahi. Ceza sahasında Bahi topu ağlara gönderdi. Yine bir offside kontrolü olacak. Bu kez offside olabilir gibi geldi bana. Samu'yu alalım. İnceleme yapılıyor. Gol geçerli. dört sıfır yakalıyoruz arkadaşlar. Samu oyunda Serdar'ı sarı kartından dolayı kırmızı görmesin diye çıkarttım. Yani görse de çok sorun olmazdı ama olsun. O bölgede üç oyuncumuz var. O yüzden oynatmaya çalışıyorum. Boga sol kanattan girdi içeri. Fernandez'in önünde kalmadı top. Uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bu arada Yusuf'un yerine, yani o bölgeye derin oyun kurucu olarak yeni bir transferimiz geliyor arkadaşlar. Muhtemelen bir sonraki maç oynayacak. O da genç bir yetenek. Majorana çok iyi çalım, müthiş gol. Yani Majorana'nın e, derin oyun kurucu versiyonu gibi bir şey olacak arkadaşlar. Güzel bir transfer geliyor o tarafa. Ya orada kimi satarız, satar mıyız, satmaz mıyız? Yusuf'a teklif vardı. Gitmedi Yusuf. yirmi yedi milyon euroya teklifi reddetti. E, sözleşme teklifini reddetti. Ben kabul etmiştim. Şu an elimizde duruyor. Bakalım teklif gelirse yine değerlendiririz diye düşünüyorum. Rexhepi, Brazao ceza sahası dışında. Şimdi Ambrogio. Ambrogio verdi pasını Posadas. Topu ağlara gönderdi. Skoru beş bire getiriyor. Şimdi birkaç kişiyi değiştirelim. Şöyle Yusuf yerine kimi alalım? Kayra'yı alalım. Fernandez yerine Draugo'yu alalım. İki kişiyi daha değiştireceğim sonra. Şöyle yaptık. Samu da direkt girer girmez sarı kartını görmüş. Zeki Çelik taç atışı kullanacak. Boga, Zeki. Zeki tekrar Boga'yı gördü. Boga Costinha'ya müthiş pas. Costinha. Yandan dışarıya çıkıyor top. Dakika seksene doğru giriyoruz. Taç atışı kullanacağız. Costinha. Tekrar Costinha. Samu ile oynadı. Kayra verdi pasını Ahmedhodzic. Kayra'ya geçmedi top. Samu'dan pas hatası. Şimdi Ahmedhodzic araya girdi. Costinha. Sağ kanattan geliyoruz. Majorana içe kıvrıldı. Boga Drago'yu gördü. Drago affetmiyor. altı bir yapıyoruz. Tabii ki offside yoksa offside olabilir. Ee, beklerimiz biraz yorgun ama değiştirecek oyuncumuz yok o tarafta. Belki Costinha yerine Gomez'i alabilir miyiz? Emrecan'ın hafif bir sakatlığı vardı. O yüzden almak istemiyorum. Ee, yani Gomez'i alabiliriz gibi. Oraya bir Gomez'i alalım. Bir de Majorana yerine Idovu'yu alalım. Bu şekilde değişikliklerimizi yaptık. Skor beş bir. Son golümüz sayılmadı. Free kick kullanıyoruz. Boga kullanacak free kick'i. Boga direkt kaleye. Korner. Batuhan müthiş. Ha, yok. Direkt outmuş. Pardon. Pardon arkadaşlar. Yanlış. Ya aslında ben de dışarı gittiği gibi gördüm de Batuhan orada bir debelenince dedim herhalde o çıkardı.
Ahmedhodzic, Samu verdi pasını Gomez. Gomez sağ kanattan geliyor Gomez. Güzel bir orta gelir mi? Arka direğe doğru Vahi topu ağlara gönderdi. Gomez sağ bekte de iş yaparım diyor. Ortasını açtı ve Vahi golünü attı. altı bir yapıyoruz skoru. Son beş dakika maçta yirmi üç şut on iki isabetle oynuyoruz. Gerçekten gayet güzel bir maç. Güzel bir performans. Boga free kick kullanacak. Boga direkt kaleye. Bu kez korner mi? Bu kez korner. Bu kez Batuhan çıkardı. Korner. Samu korneri kullanacak. Ortası ön direğe. Drago tekrar Samu. Offside. Ya şuna, şu offside'a yakalanmayın ya. Şuna yakalanmayın. Gerçekten kıl oluyorum ya. Ve maç bitiyor arkadaşlar. altı bir galip geliyoruz Bodrum deplasmanında. Ee, gayet güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Karagümrük'te maçımız var. Deplasmanda oynayacağız lig maçı. Şöyle yeni transferimiz Mih, artık nasıl okuyacağız bunu bilmiyorum da Michael, Michael da değil, Danimarkalı. Ee, Mihel falan derim. Bir şekilde ayarlarız. Derin oyun kurucu olarak oynayacak arkadaşlar. Ee, on yedi on sekiz pas teknik, vizyon on dokuz, on sekiz yaşında. Yani bunun iki üç sene sonra gelebileceği nokta zaten ee, çok efsane bir şey olur. Böyle bir oyuncuyu kadroya kattık. on bir milyon euroya kadroya kattık. Gayet tertemiz bir oyuncu olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. İlk maçını da oynatabiliriz diye düşünüyorum bir yandan da. Ee, şimdi Yusuf'la bir değiştirelim. Bir oynasın bakalım. Şimdi onun dışında Melvin Bard'ı şöyle alalım. Zeki'yi böyle koyalım. Costinha'yı yedekleri alalım. Ee, onun dışında stoper olarak yedek yok. O yüzden Aytu'yu alacağız. Yani Gomez'i de oynatmak istiyorum. Gomez biraz oynasın da Samu'yla Serdar biraz sıkıntılı. Onların biraz kondisyonu düşecek. Samu'yu yedeğe alayım. Hani Gomez'in yerine Samu girsin. En azından öyle öyle kondisyonları biraz yüksek tutalım. İdovu'yu da Maria, Mayorana'nın yerine alalım. Ee, Yusuf dışarıda kalabilir mi? Kalabilir. Birkaç maç dışarıda kalabilir. Serdar yine dışarıda kalacak. Yani burada işte iki oyuncu şu an aslında takımda fazla. Ee, mevkileri işte Serdar ve Yusuf aslında takımda fazla. Ama ben daha çok hani e, Samu'yla belki Yusuf'tan çıkabiliriz gibi düşünüyorum. Veya hani Kartal Kayra'dan da belki çıkabiliriz. Hani böyle teklif meklif gelirse bu oyunculara değerlendirebilirim arkadaşlar. Bakacağız. Ee, hücum taktiğiyle çıkar mıyız? Çıkarız. Bu şekilde çıkalım bakalım nasıl bir maç olacak. Evet, yabancı sınırı var. Bir Türk almamız lazım.
Kimi alalım? Emrecan'ı belki alabilirim. Melvin Bar'da sözümüz var mıydı? Vardı. Ne, sözümüz neydi? Ha, forma süresi aynen. Semih'i alalım. Ogan'ın yerine Semih'i alalım. Bu şekilde çıkalım. Bu arada Emir'le beraber yetmedi. Emir, Zeki, Semih oldu şimdi. Bakalım. Bu şekilde çıkalım. Ve maça başlıyoruz arkadaşlar. Fatih Karagümrük'le deplasmanda oynuyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak. Yine gollü bir maç bekliyorum. Bakalım becerebilecek miyiz? Kazanabilecek miyiz? İlk on dakikayı pozisyonsuz geçiriyoruz. Taç atışı kullanıyoruz. Semih topu aldı. Geriye kaleci Emir'e döndü. Pereira. Pereira verdi pasını Gomez. Mihel ya da ne diyeyim buna ya. Gerçekten karışık. Melvin Bard. Ters bir vuruş ama gol gelmiyor. Mihail. Mihail de Alman Mihail Ballack gibi oluyor. O da değil yani. Gerçekten bir nasıl okunduğuna bakacağım arkadaşlar yani. Mithat, Oliveira sağ kanattan geliyorlar. Giovanni topu ağlara gönderdi maalesef. bir sıfır geriye düşüyoruz. Şöyle biraz daha uzun paslı oynayalım. Baskımızı arttıralım. Biraz daha pozisyona girmemiz lazım. İlk yirmi dakikayı geride bırakıyoruz. Free kick kullanacağız. Topun başında Fernandez iyi vurur. Çok güzel bir pozisyon ama maalesef üstten dışarıya gitti top. Fernandez golü atamıyor. Yani korner kullanıyoruz. Mihail ortası. Fernandez de şimdi top. Top oyunda hala. Melvin Bard. Pereira. Ahmet Otsic. Sağda Zeki. Geriye döndü. Balayev uzaklaştırıyor. İndirelim o topu. Ahmet Otsic. Siyokist mi? Siyokist falan diyebilirim belki ya. Fernandez. Sağda Idowu. Gomez. Geriye döndü Ahmet Otsic. Pereira. Yani uzun bir atak oldu. Semih. Semih ceza sahasında. Vahi ve top ağlarda. Hocam offside yok. Yani bence bir offside yok. İnceleme yapılıyor. Bu arada hani Siyokist de gayet başarılı bir pas attı Semih'e. Semih asisti gerçekleştirdi ve Vahi ile beraber bir biri yakalıyoruz. Bakalım ilk yarıda öne geçebilecek miyiz? Son beş dakika başarabilirsiniz diyorum. Siyokist ve Idovu'nun sarı kartı var. üç dakika uzatma verildi. Devre arasına giriyoruz. Şöyle yapalım. Taktiğe gelelim. Şöyle Mayorana'yı Idovu'nun yerine alayım. Ee, yani bunları pek değiştiremiyorum. Fernandez yerine Drago'yu alalım.
Yani Ahmet Otsic ile Pereira da pek iyi değil. Aytu'yu falan da sonradan alırız. Şöyle ikinci yarıya başlayalım arkadaşlar. Deplasmanda oynuyoruz. Karagümrük karşısında. Ve iyi bir maç çıkarıyoruz aslında ama gol bulamadık. Bir pardon, sakatlık falan oldu sandım bir an. İlk altmış dakikayı geride bırakıyoruz. Zeki taç atışını kullandı. Majorana ceza sahasında çok iyi orta. Çok iyi orta. Müthiş kafa. Semih golü atıyor. iki bire getiriyoruz. Majorana gerçekten müthiş kesti. Şöyle Pereira yerine Aytu'yu alalım. Zeki yerine Costinha'yı alalım. Bir değişiklik hakkımız daha var. Siokist'in ortası. Balayev'de kaldı top. iki bir öndeyiz arkadaşlar. Hücum ağırlıklı taktikle oynuyoruz. Uzun oynadılar. İndirelim topu. İndirdik. Siokist. Majorana sağ kanattan geliyor. İçeriye çıkardı Vahi. Dokunamadı orada. Balayev tuttu topu. Bakalım topu tekrar kazanabilecek miyiz? Balayev uzun oynuyor. İndirelim. İndirdik. Majorana güzel kontrol. Siokist müthiş bir pas. Semih müthiş bir vuruş. Semih ne yaptın Semih? üç bir. Siokist de müthiş pas verdi. Yani gerçekten e, Siokist, Majorana yani böyle anahtar gibi oyuncular yani. Gerçekten çok iyi oldu. Transferde başarılı gözüküyor. Son on dakika maçta Melvin yerine Emrecan'ı alalım. Başka da değişiklik hakkımız yok. Ispo Mehmet'le oynadı. Yaz, Ahmet Otsic kaptık topu. Vahi, Vahi müthiş gol. Semih asist. Bütün gollerde bu arada Semih var yani. iki gol iki asist oynuyor. Gerçekten Semih müthiş müthiş oynuyor yani. Katkısı büyük. Son dakikalar maçta dört bir üstünlüğümüz var. Böyle rahat rahat maç izlemek de ayrı bir keyif oluyor arkadaşlar. Alayev'de kaldı top. Bir müdahale mi var orada? Yani saçma sapan bir şeyler oluyor ama inceleme yapılıyor. Penaltı verildi. Yani bütün oyuncular geriye gelmişken tekrar ceza sahasına geliyoruz. Vahi penaltıyı kullanıyor. doksana taktı Vahi. Yani o bölgede daha kötü bir vuruş olsa, azıcık kötü bir vuruş olsa kaleci kurtaracaktı. Vahi doksana taktı ve skoru beş bire getirdi. Frias ceza sahasında. Frias şutu Emir güzel kurtardı. bir sıfırdan beş bire getirdik maçı. Korner kullanılacak. Maçta son dakika. Samet korneri kullanacak. Dışarıda boşta oyuncuları var. Samet ortası uzaklaştırıyoruz ve maç bitiyor arkadaşlar. beş birlik galibiyetle yolumuza devam ediyoruz. Siokist gerçekten iyi bir maç çıkardı. Semih zaten maçın adamı dokuz nokta üçte. Her golde katkısı var. Penaltı hariç. Gerçekten güzel bir maç oldu. Bakalım sonraki bölümde biraz daha maçlar zorlaşacak. Bakalım e, nasıl ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yayının sonuna geldik. Önümüzdeki maç Milan'la evimizde olacak. Şampiyonlar Ligi lig etabı. Biz onuncu muyuz ya orada? Çok da işler çok da iyi gitmiyormuş.
Yayın açılırken iyi dedim ama son iki maçta sanırım sıkıntı yaşadık. Lille ve Marsilya'ya böyle farklı farklı yenilmişiz. Orada biraz sıkıntımız var. Ee, Milan'ı yenmemiz lazım. Bir fikstüre bir bakalım. Milan'dan sonra Benfica var deplasmanda. Yani iki maçı yenersek ilk sekize gireriz. Ama yenemezsek e, ekstra bir tur oynamamız gerekecek. Bakalım, Milan zorlu ama hani Benfica'da depla ya tam tersi olsaydı keşke diyorum bazen. En azından Benfica'yı rahat belki yenebilirdik. Bakalım iki maçı da yenmeye çalışacağız. Önümüzdeki bölümde Milan, Trabzon ve Benfica maçları gerçekten güzel bir bölüm bizi bekliyor. Ee, bu bölümü de üçte üçle atlatırsak e, yolumuz açık diyebilirim arkadaşlar. Şöyle tekrar ana sayfaya geleyim. Ligin durumuna baktığımızda zaten e, şu anda dokuz puan, dokuz puan fark var. Galatasaray'ın bir maç eksiği var. Kazanırsa işte altı puan olacak yine. Ligde işler yolunda. Şampiyonlar Ligi'nde bir vites arttırmamız lazım. Yani Lille ve Marsilya yenilgileri biraz sıkıntı yaratmış o tarafta. Onları telafi edebilmek için Milan'ı, Milan maçını kazanmamız lazım. İlk sekize girebilmek için. Diyelim ve yeni bölümde görüşelim arkadaşlar. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.